Merhabalar. Matematiğin neyi? Matematiğin piri Fermat kanalından merhabalar. Biraz böyle havalı girelim. Daha sonra çok daha havalı gireriz inşallah. Efektler mefektler veririz. Yukarıdan kameralar falan, mikrofonlar falan sarkar. Şu an maddi durumumuz çok iyi olmadığı için de kanalımız yeni. Ee, bu şekilde giremiyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda gireceğiz. Evet, e, çarpanlara ayırma devam ediyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? İki kare farkı. Öğrencilerin en çok sevdiği hemen x eksi y, x artı y. Hop, cam hemen yapıştırıyoruz. Çok da güzel ayırıyoruz. Ama her işlemde değil tabii. Bir de ne yapacağız? Az ve öz vereceğiz tabii. Bu işin birazcık affedersiniz ama bokunu çıkartmayacağız. Yani kitaplarda zibille soru var bunlarla alakalı. Az ve öz bilgi vererek soruların içerisine nasıl geliyor, nasıl soruyorlar bunlarla ilgili ufak tefek fikirler verip konumuzu anlatacağız. Umarım faydalı oluruz. Ee, x kare eksi y kare. Tabii hemen bunu yazıyoruz. X eksi y, x artı y. En sevdiğimiz zaten. Tak hemen yazarız. Hocam x eksi beş, o x artı beş. Ne lazım bana? İki kare farkı lazım. Yani burası nedir? X kare eksi nedir? beşin karesi. Hı hı. Kare kare nedir? İkilerin artık bir önemi yok. Bir topla bir çıkar yapıyoruz. X eksi beş, x artı beş. Yani şunu, şunu bir topluyorum, bir de çıkartıyorum. Arada eksi olması yeterli. X kare eksi bir. Şunun tepesinde bir kare var. birin karesi her zaman birdir. O yaz. X eksi bir, x artı bir. Geçtik. X kare eksi dört. X eksi iki, x artı iki. Nedir bu dört? ikinin karesidir. Bunlar gayet basit. Herkesin sevdiği formatta. Şimdi bir geçelim. Şunları bir silelim. Devam ediyoruz. Bize özellikle bakalım nere, nerelerde ihtiyacımız var. Onlardan şimdi bahsedeceğiz. on altı eksi x kare. O x kare hep baştaydı. Bu sefer hocam sona koymuşsunuz. Hemen bunları gördüğümüz zaman nefret ediyoruz böyle. Alıştığımız şey ne? X kare eksi on altı. Yaz ki hocam ben de rahat edeyim. Ama Ö S Y M işte bunları sevmiyor. Yerlerini değiştiriyor, hikayeleri değiştiriyor. O yüzden her soruya adapte olmamız lazım. Bir de matematik konu çalışmayla olmaz. Ne kadar çok soru görürseniz o kadar başarılı olursunuz. Bunu unutmayın. Arada öğütler vereceğiz zaten. Hiçbir fark yok. on altı, dördün karesi, bu x kare. Ne yapıyoruz? dört eksi x, dört artı x. Bitirdik. X kare eksi iki. Hayda sıçtık. Yani diyor ki x kare tamam eyvallah da iki ne ben? iki bir şeyin karesi değil. Bir şeyin karesi. Neyin karesi? Kök ikinin karesi. Bu kök iki çarpı kök ikidir. ikidir. Mesela kök üç bunun karesi. Kök üç çarpı kök üçtür. Neye eşittir? üçtür. O zaman bunu şöyle yazabilir miyim? Burası da nedir? Kök ikinin karesidir. Hemen bunu bir topla bir çıkar yaparsak x eksi kök iki, x artı kök iki şeklinde yazdık ve bitirdik. Devam edelim. Aa, yine kare yok. Ne dedik? Bu kök beşin karesidir. X eksi kök beş, x artı kök beş. Ben biraz hızlı gideyim, siz yavaşlatırsınız. Hayda. Ula bu zaten x eksi dört hep çok basit bir formattır. Niye ben bunu açayım ki? Her soruda açmayacağız. Yani canım sıkıldıkça ben iki kare farkı yapmama gerek yok. Şimdi şu örnekleri vereyim, arkasından yanına bir ekstra birkaç tane örnek yazayım, anlayacaksınız. Şimdi e, biraz önce yazdık zaten. dört ikinin karesi de x neyin karesi? Kök x'in karesi. Bunu soruların içerisinde daha önce ÖSYM kullandırdı. O yüzden önemlidir. Hadi yazalım. Kök x eksi iki, kök x artı ikidir. Bitirdik. X eksi bir. E hocam kalsın böyle, çok güzel. Değil. Soruların içerisinde kullanırken böyle bırakırsak zaten birazdan sıvıyoruz, onu göstereceğim. X neymiş? Kök x'in karesi. Eksi bir ne? birin karesi. E, kök x eksi bir, kök x artı bir şeklinde yazdık. Bitirdik. Şimdi gelelim. Bakın. Yani bunu nasıl soruyorlar? Kitapların içerisinde nasıl örnekler var veya denemelerin içerisinde nasıl örnekler geliyor, sorular geliyor bir görelim. Şimdi adam mesela x kare eksi dört var. Karşı tarafta beş var. Şimdi diyor ki mesela x eksi iki, x artı iki şeklinde yazayım hocam, eşittir beş. Ulan ne gerek var? Sana eksi soruyorum. Sen bu dördü bu tarafa atabilirsin. X kare dokuz dersin. X'imiz nedir? Ya üçtür ya da eksi üçtür. E bitti. Ne gerek var burada iki kare farkı yazmama? Sadece soruda sıvamak için uğraşıyoruz. Şimdi veya örnek verelim. Şimdi x eksi dört yazıyor. Payda da kök x eksi iki var. Hatta şunun iki katını alayım şöyle. Bir kafadan bir örnek yazalım. Artı bir olsun. Karşı tarafta da x eksi bir olsun. Şuraya kök x artı bir yazalım. Ve diyelim ki x kaçtır? Benim meşhur atasözüm var. Hiçbir şey bilmiyorsan payda eşitle, hiçbir şey bilmiyorsan içler dışlar çarpımı yap diye. Kesinlikle soru gelir diye. Burada zaten payda eşit dediğimiz anda sıçtık. E ne yapacağım?
Bak zaten selektör yapıyor soru. Ben bunu nasıl yazabiliyormuşum? X eksi dördü şöyle yazabiliyormuşum. Şu iki şurada dursun. Şunu kök x eksi iki, kök x artı iki şeklinde yazabilir miyim? Yazarım. Payda da kök x eksi ikimiz var. Fıt fıt gitti. Yanında artı birimiz var. Geldim. Şurasını kök x eksi bir, kök x artı bir şeklinde yazabilir miyim? Yazdım. Burada ne var? Kök x artı bir. Fıt fıt. Evet. Geriye ne kaldı? iki tane bu. Yani iki kök x artı iki. Şurada bir artı birim var. Bunlar birbirini götürdü. Kök x eksi bir kaldı. Şimdi kök x'i bu tarafa atalım. Bir tane kök x'imiz kalsın. iki bir daha üç oldu. Öbür tarafa attığımız zaman hatta şunun yanına bir de artı yedi ekleyelim. Artı yedi. Geriye ne kaldı? iki bir daha üç. Bu tarafta altı var. Attık bu tarafa üçmüş. Kök x üç ise x kaçtır? dokuz. Bak işte burada önemli. Soru burada önemli. Yani çarpanlara ayırmayı burada kullanmak önemli. Normalde ben bunu hayatta açmam. Ama sorunun içerisine girdiğiniz zaman otomatikman açmak zorunda kalıyorsunuz. Açtığınız zaman soru çok basit. Açmazsanız valla kusura bakmayın ama sittin sene yapılmaz. Hele ki T Y T'nin içerisine gelsin böyle bir soru. Hayatta çözülmez. Çok fazla zaman kaybederiz payda eşitlediğimiz zaman. Nerede kullanacağını anladın herhalde. Devam edelim. Verilmiş mesela. Şunu mesela sık sık görüyoruz. X üzeri dört, y üzeri dört. Özellikle trigonometrik fonksiyonlarda falan, sinde, kosta. Bu çok önemli. Hatta bir örnek de vereyim. Şu an belki dokuzuncu sınıfta olan bir kardeşimiz vardır. onuncu sınıfta belki anlamayabilir ama trigonometri unutsa, unuttuysa. Şimdi bunu nasıl ayırabiliriz? Neyin karesi dedik? X kare karesi. Şurada nedir? Y karenin karesi. Fıt fıt. Bir topla bir çıkar. X kare eksi y kare. X kare artı y kare. Tamam. Bak ayırdık. Ne güzel. Şimdi örnek veriyorum. Sin kare x artı cos kare x ne eşitti? bir. Adam şunu yazıyor. Diyor ki sinüs x sinüs dört x eksi kosinüs dört x neye eşittir? Bunu biliyoruz bu arada. Ben bunu sinlere sin yazalım. Sin üzeri dört eksi kos üzeri dört şeklinde yazarsam bu sin kare eksi kos kare Ha, H x, H y, H s, H c. Hiçbir fark yok. Burası da nedir? S kare artı C karedir. E, sin kare artı kos kare neydi? birdi. Otomatikman burası sin kare eksi kos kare olarak kalıyor mesela. İşte burada önemli çarpanlara ayırma. Bunu belki hiç kullanmayacaksınız ama iş trigonometriye girdiğiniz zaman küp açılımı, kare açılımı, tam kare açılımı, bunlar dehşetül vahşet önemli bir boyuta geliyor. O yüzden çarpanlara ayırma önemlidir. Devam edelim. Şimdi e, x kare eksi y kare, x kare artı y kare dedik. Mesela şunu devam da ettirebiliriz. Nedir? Şunu x eksi y, x artı y şeklinde yazabiliriz. Yanına x kare artı y kare şeklinde yazabiliriz. Bak dikkat ederseniz şu oldu, şu var, şu varsa bununla bunun çarpımı neye eşit? X kare eksi y kare. Bununla bunun çarpımı neye eşit? X üzeri dört eksi y üzeri dört. Bakın bunları en açık biçimden en kapalı biçime doğru götürmek de önemlidir. Zaten birazdan bununla ilgili de örnek çözeceğiz. Çözeceğiz. Kitaplarda falan da var. Denemelerde falan da karşımıza çıkıyor. Bu önemlidir. Şimdi devam edelim. Burayı sildik. X üzeri sekiz, y üzeri sekiz. Her zaman hani iki kare farkı, hani özellikle çift kuvvet gördüğüm zaman ne diyorum? X üzeri dördün karesi eksi y üzeri dördün karesi. Bak iki kare farkını yine gördük. Artık karelerin bir önemi yok. Bir topla bir çıkar yapıyorum içleri. Y üzeri dört, x üzeri dört, y üzeri dört. Şu y'yi düzgün yapalım. dört gibi duruyor. E bak bunu zaten açabiliyorduk. Yani otomatikman bu da mesela x kare eksi y kare, x kare artı y kare, x üzeri dört, y üzeri dört. E bunu da açabiliyorum. E hocam yeter, bunu çıkarma. E devam edelim bakalım nereye kadar gidebiliyoruz? Vallahi Fizan'a kadar gideriz. Hiç sıkıntı yok. Ben açarım. Sen dinler misin bilmiyorum. Hadi bunu da açalım. Kök x eksi kök y. Hoca yeter hoca. Kök x artı kök y. X artı y. X kare y kare. Yani sürekli bak dikkat ederseniz eksilileri açıyorum. Eksilileri. Artılara hiç dokundum mu? Dokunmadım. X üzeri dört, y üzeri dört. Ama bizim bir alışkanlığımız var. Her boku ayırabiliyoruz. Gerçekten öyle. Şimdi burada ayırdık ya, burada ayırdık ya. Bunu görüyorum mesela. Hocam x kare artı y kare, x kare eksi y kare. Ulan o zaman bununla bunun arasındaki fark ne?
Artı artılar ayrılmaz. Bunun katsayısı da pozitif. Unutma. Eksi x üzeri dört, eksi y üzeri dört, bu da ayrılmaz. Birisi artı, birisi eksili olan ifadeler ayrılır. Yani eksi x üzeri dört artı y üzeri dört. Yani bunu şöyle de yazabiliriz herhalde. Y üzeri dört eksi x üzeri dört. Sonuçta bunu bunun yanına yazabilirim. Bunlar ayrılır. Birisi artılı, birisi eksili olanlar ayrılır. Artı artı, eksi eksiler ayrılmaz. Bunları unutma. Şimdi devam edelim. Sürekli pencere seçiyorum ya. Evet. dört üzeri x, yirmi beş üzeri x. Genelde öğrencilerin en çok sıkıntı çektiği nokta şu üslü ifadeler veya köklü ifadeler. Zaten kök gördüğümüz zaman böyle e, şeytan görmüş gibi oluyoruz, böyle cin görmüş gibi oluyoruz. Ya hocam kök geç ya falan. Çünkü sevmiyoruz. Niye sevmiyoruz bilmiyorum ama yani bir orada çocukluğumuza inmek lazım gibi geliyor bana. Şunu unutma. iki üzeri x bunun karesi nedir? Bak iki üzeri x de şunlar, şunun yerini değiştirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani iki üzeri, mesela örnek vereyim. A B. Bu iki üzeri A çarpı B'dir. Ben bunu iki üzeri B A şeklinde de yazabilirim. Sıkıntı yok. Bunu unutma. Yani şu dört üzeri x var. Bu iki üzeri x'in karesi. ikinin karesinin x'inci kuvveti. Her türlü yazabilirsiniz. Bu da dört üzeri x'tir. Mesela yirmi beş üzeri x. yirmi beş üzeri x beşin karesidir. X'inci kuvvetidir. beş üzeri x'in nedir? Karesidir. Böyle de yazabilirsiniz. Yerlerini değiştirebilirsiniz. İsterseniz beş üzeri iki x de yazabilirsiniz. Yani şunu unutma. yedi üzeri iki x gördüğün zaman bu sen yedi üzeri x'in karesi olduğunu unutma. Çarpım formatında yazar. Çoğu kitapta böyledir. Ya dört üzeri x ya da iki üzeri iki x'i görürsünüz. Bu ne demektir? iki üzeri x'in karesi demektir. Buna özellikle dikkat etmeniz lazım. Şimdi bunu öğrendikten sonra dört üzeri x, yirmi beş üzeri x. Bu neymiş? iki üzeri x'in karesi. Eksi beş üzeri x'in nedir? Karesi. Aha, iki kare farkı. Bir topla bir çıkar. iki üzeri x, beş üzeri x. iki üzeri x artı beş üzeri x. Ondan sonra olay bu x, bu y gibi düşünebilirsiniz. İçindeki ifadeleri, karelerin altındaki ifadeleri bir topla bir çıkar yapıyoruz. Olay bundan ibaret. Hemen bir tane daha örnek verelim. yedi üzeri iki x eksi altı üzeri iki x. Neymiş bu? yedi üzeri x'in karesi, altı üzeri x'in karesi. Hadi bir topla bir çıkar yapalım.
İçleri bir topluyorum, bir çıkartıyorum. Anlaşıldı herhalde. Devam edelim. Hoppa, hocanın anlattığı sınavda çıkan. Bakalım neymiş? Şimdi bakıyorsunuz, bak aralarda artı olduğu zaman bu ifadeler çarpılmaz. Açmak zordur. Ben açmam hayatta. Sana bunu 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 vermiş. Sorduğu şey beş üzeri otuz iki nedir? Hep bu şekilde ifadeler karşılaşacaksınız. Yani kırk tane elli tane ifadenin birbirine yakın bir şekilde açıldığını, kuvvetlerin ikişer katı arttığını falan göreceksiniz. Bunu gördüğünüz zaman aklınıza iki kare farkı gelsin. Ne yapacaksınız? İster sana versin vermesin. beş üzeri iki artı bir var ya, ben şuraya kafama göre beş üzeri iki eksi bir yazabilirim. Bu tarafı çarptım. Otomatikman işlem değişmesin diye bu tarafı da beş üzeri iki eksi bir ile çarpıyorum. Şimdi bununla bunun çarpımı neye eşit? beş üzeri dört eksi birdir bak, iki kare farkı. Bir de öğrencilerin en sevmediği şey şu. X kare eksi y kareyi ayırıyoruz. X eksi y, x artı y. Mesela ee, nedir? Örnek veriyorum. üç artı x ile üç eksi x'i çarpmak zor geliyor. İki kare farkı var işte, gelecek işte. üçün karesi dokuz. X ile x'in çarpımından ne gelir? X kare gelir. Yani katsayısı eksili olan bir artılı bir eksili olanı katsayısını eksi yapıyorum. dokuz eksi x kare. Yani beşin karesi beşin karesi artı bir ve beş üzeri dört eksi birdir. Bununla bunun çarpımı beş üzeri sekiz eksi birdir. Bununla bunun çarpımı beş üzeri on altı eksi birdir. Bununla bunun çarpımı beş üzeri otuz iki eksi birdir. E bitti. Bak ne güzel çarptık işte. E, burası da beşin karesi eksi bir yirmi dört değil mi? yirmi dört tane a'ya eşitmiş. E beş üzeri otuz iki neye eşit? yirmi dört a artı bir. Kitapların sonuna doğru hep görürsünüz bu tipte soruları. Mesela burada da beş üzeri otuz biri soruyor. Bak çakala. Ulan bunların çarpımından on altıdan iki katı otuz iki. Ya bir şey yok. beş üzeri otuz iki bölü beş. beş üzeri otuz bir değil mi? Burada da senin bir üslü kuvvetle ilgili e, kuralı biliyor musun? Yani kuvvetler çıkartılır. Yani yirmi dört a artı biri ne yapacaksın? beşe böleceksin. Olay bundan ibaret. Yani bir örnek daha vereyim. Bu faslı bitirelim.
iki üzeri iki artı bir. iki üzeri dört artı bir. iki üzeri sekiz artı bir. iki üzeri on altı artı bir. Fıt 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 fıt. iki üzeri kaç olsun? yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı da bitirelim. iki yüz elli altı eksi artı bir eşittir A. Yani ben bunu komple bir araya getirmek istiyorsam sadece şunu yapacağım. ikinin karesi eksi bir ile çarpıyorum. Çünkü bununla bunun çarpımından iki üzeri dört eksi bir. Bununla bunun çarpımından iki üzeri sekiz eksi bir. Yani en son ifadenin neyi? iki üzeri iki yüz elli altının iki katı beş yüz on iki eksi bir gelir. Buranın komple çarpımı. Ve bu tarafı dört eksi bir, üç ile çarptık ya, bu tarafı da üç ile çarpalım. üç a'ya eşit. iki üzeri beş yüz on iki eksi bir neye eşitmiş? üç a. iki üzeri beş yüz on iki üç a artı bir eşitmiş. Sana da bununla ilgili bir şeyler sorar. Devam edelim. Evet, devam edelim. Şimdi e, soruların içerisinde sık kullandığımız e, ifadeler şunlar oluyor genellikle. on dokuz, yirmi, yirmi bir. Yani illaki iki kare farkını tak diye oturtacağız, oradan soruyu çözeceğiz diye bir şey yok. Bak kare, kare. İki kare farkını görüyoruz. Fıt, fıt. Ne yapacağım? Bir topla bir çıkar. X artı iki ile Y artı dördü bir topluyorum. Bunu A, bunu B gibi düşünün. A kare eksi B kare. Genelde üçlü dörtlü olduğu zaman böyle bir korkuyoruz. Ya burası A, burası B. E ne yapıyorsun sen? A eksi B, A artı B yapıyorsun. Bir topluyorum, bir çıkartıyorum. X artı iki A demiştik. Topladım, bir de çıkartalım. Hadi Y eksi Y eksi dört. Genelde yapılan hata da şu eksiyi dağıtırken mesela çıkartırken eksi y yazıyoruz. Artı dörte onu hayatta koymuyoruz. Onu koymadığın zaman zaten soru gelmiyor. İşlemde hata yapmamak lazım. Toparlarsak burası x artı y artı altı. Burası x eksi y eksi iki geliyor. Bunun karşısına eşittir kırk koyar, elli koyar, bir şey koyar. Soruyu çözdürür sana. Yine bir topla bir çıkar. Hadi bununla bunu bir toplayalım. X artı iki y artı bir topladım. Bununla bunu. Bundan bunu çıkartalım. X artı y eksi iki eksi x eksi iki y eksi bir. Bak çıkarttık yani. Fıt, fıt, fıt. Eksiler geldi. Toparlayalım. iki x üç y eksi bir geldi burası.
X'ler birbirini götürdü. Y eksi iki y eksi y kaldı. Eksi iki eksi bir de eksi üç kaldı. Bitti. Ha, son olarak şunu da yapalım. üç x eksi dördün karesi beş eksi iki x'in karesi. İki kare farkını görüyoruz. Bunlar yok artık. A, B. Bir topla bir çıkar. üç x eksi dört artı beş eksi iki x topladım. üç x eksi dört bir de çıkartıyorum. Eksi beş. Bu ne oldu? Artı iki x oldu. İşte bu eksiyi buraya dağıtıp buraya artı yazmazsam soru gider. Toparladığımız zaman buradan x artı bir mi kaldı? Burada da üç x, iki x, beş x, eksi dört, eksi beş, eksi dokuzumuz geldi. Soruların içerisinde dediğim gibi şunları kullanıyoruz. Kuvvetlere özellikle dikkat etmeniz lazım. İki kare farkı önemli bir konu başlığıdır. E, bu noktada uzmanlık gerekir. Sık sık bununla ilgili soru çözmeniz lazım. Söylüyorum, çarpanlara ayırmayı yalayıp yutmanız lazım. Kesinlikle. Evet, burada bitirelim. Bir sonraki konumuz tam kare açılımları olacak. Görüşmek üzere.